Merhaba arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere balkonumdan şöyle küçük bir tur yaptırmak istiyorum. Çiçeklerime güzel bir yolculuk yaptırmak istiyorum. Şöyle bir dolaştırayım dedim. Balkonumda bulunan çiçeklerimi sizlere göstereyim arkadaşlar. Hem de böyle küçücük küçücük kısa kısa bir bilgiler vereyim. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Bu da cam güzelim arkadaşlar. Şurada da var. Rengini görüyorsunuz. Çok tatlı açtılar. Bu güzelliğimi de bu büyük olanı, şu uçuk pembe olanı budamak istiyorum da o kadar bol tomurcukları var ki üstünde. Kıyamıyorum ona. Tomurcukları açsın bitsin diye bekliyorum arkadaşlar. Çok da açtı. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Burada da bir Rex begonyam var. Renginin tatlılığı. Çok tatlı bir rengi var. Onun bir başka bir rengi de var. Bakın o da şöyle bir renk. Şöyle grimsi gibi. Şöyle renkleri mevcut. Burada da bir çingene şalvarım var. Onun aynısından şöyle çok tatlı. Ben buna genç kız kalbi adını taktım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız, sevdiklerinize paylaşırsanız, bildirim zilini de açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız benim için o kadar değerli ki, çünkü siz benim için çok değerlisiniz. Gerçekten çok da güzel yorumlar yapıyorsunuz bana. Çok mutlu oluyorum. Aklınıza takılan bir şeyler varsa onları da bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle burada da görüyorsunuz çadır begonyam var. Bakın o kadar büyük ki, o kadar genişledi ki baharda böyle komşum bana çok minnak bir dal getirmişti onu. Ektim böyle küçücük bir saksıya. Sonra saksılarını değiştire değiştire bakın şöyle oldu. Bu bahçedeydi, ben size göstermek için getirdim. Böyle yaprakları kadife gibi. Burada işte begonya çeşitleri var. Çoğu burada ama bunu ben bahçeden getirdim arkadaşlar. Bahçede yarı gölge bir yerde duruyor. Toprağı da böyle bahçe toprağı var içinde ve de yanmış hayvan gübresi karıştırdım. Şöyle şunu da göstereyim. Bu da benim katlı ve ebruli cam güzelim arkadaşlar. Bu da çok güzel tomurcuk yapmaya başladı. Bunlar bahçedeydi. Bahçeden ben 10 gün önce hem video yapmıştım size bunlardan, hem de artık balkona taşıdım onları. Bakın bol bol üstlerinde tomurcukları dolu. Bunlardan birkaç tane daha var. Daha açmadı. Onlar azıcık açsın da onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın çok tatlı açıyorlar.
Şöyle güzellikleri göstereyim dedim. Şurada da bir tane çingene şalvarım mevcut arkadaşlar. Onlardan böyle yedeklemek için ben birkaç tane yapıyorum. Şöyle uzaktan da göstereyim. Burada da bir patos sarmaşığım var arkadaşlar. İki saksı bunlar da hep böyle yedeklemek için yapıyorum. Yanında da şefloram var. Şefloramı bir ay önce çok yukarıya çıkmıştı. Onu oradan budadım. Bakalım suyun içine koydum. Ne kadar şey yapacak. Etraflarından böyle kabarmaya bile başlamıştı arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi böyle bir begonyam var. Şeker begonyası, pardon. Bu da böyle uzayan melek kanadı diye geçiyor burada. Biz öyle diyoruz. Böyle top top açıyor. Kiraz begonya. Diğer adı da kiraz begonya arkadaşlar. Şöyle şurada da var bir tane şeyim. Patosum. Bundan bu patos çok uzamıştı. Ondan bunu yetiştirmiştim. Buna böyle sopalar taktım. Böyle bu da onu doladım oraya. Bundan da budadıklarımı aldım arkadaşlar. 15 gün önce şöyle suya koymuştum. Bakın ne kadar çok köklendi patoslar. Bakın normal çeşme, dinlenmiş çeşme suyuyla birlikte. Bakın o kadar güzel çok şey yaptı. Bir sürü patos sarmaşığı olacak. Artık sevdiklerimizle paylaşırız onları. Arkadaşlardan çok kahve içmeye gelenlere ben de çiçekle karşılık veriyorum. Kimisi çiçek getiriyor, çoğu kişi hemen bir dal getiriyorlar, bir budak getiriyorlar. Yani bu çiçeklerin çok olmasının sebebi arkadaşların, çiçek sever arkadaşlardan arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum size, görüyorsunuz. Bunlar da ara ara su istiyor bu Rex begonyalar. Çok fazla sulanmaktan hoşlanmıyor. Çok fazla güneşten hoşlanmıyor. Bu benim kapalı balkonumda duruyor. Bu da o da. Şurada da şeker begonyalarımı budamıştım 15 gün önce. Bunları da saksı alıp ekmeyi düşünüyorum. Saksı bir de toprak, aslında toprağım yok. Saksı bulabilirim de. Bakın harika. Görüyorsunuz. Muhteşem olmuş. Hatta buradayken de böyle açmaya yüz tutmuş. Kimisi beyaz, kimisi pembe, kimisi de kırmızı. Renk renk. Bunları budadım ben arkadaşlar. Şöyle iki şeye. Bunun suları da ilk suları yumurta suyu, yumurta kabuğu suyuydu arkadaşlar. Kaynattığım yumurta sularından. Bakın o kadar çok Bakın bir sürü çiçeğim olacak da bunlara şöyle bir uzun saksı bulsam tek tek onları ekmek istiyorum da toprağım yok. Onları ekerken de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzeller. Şöyle gösteriyorum. Şöyle gelelim şimdi sizlerle birlikte. Şöyle karşıdan göstereyim. Bakın Japon küpelilerime. Şahane. Bakın bu yaz durmadan açtılar. Ve de böyle çok uzadılar, aşağılara doğru sarktılar. Budamaya kıyamıyorum. Üst kısımlarında bile bakın. Rizomlarını attı. Bir sürü de çoğaldılar. Bir sürü de dolu. Üstlerinde bakın. Bakın şöyle göstereyim. Ben de bunları camın hemen üstüne dizeledim. Karşıdan balkon da bunlar benim kapalı balkonumda duruyor. Camından karşıdan ışık, bol ışık alıyorlar. Böyle ara ara toprağı kurudukça sulamak gerekiyor. Bol geçirgen bir toprakta durması gerekiyor arkadaşlar. Bakın nasıl da açıyorlar şurayı bol bol. Artık açmış da biraz geçmeye de yüz tutmuşlar. Bunlar bitiyor, tekrar açıyorlar. Bitip tekrar açıyorlar. Bahar ayından beri sürekli bana böyle şey veriyorlar. Hatta geçen gün 10 gün önce şeyi düşmüştü. Yaprağı düşmüştü arkadaşlar bunun. Bunların bir yaprağı, ben de hiç kıyamadım. O yaprağı hiçbir şeyde kıyamıyoruz. Böyle atmaya kıyamamıştım. Bakın. Onu ben suya koydum. O da patlamış. Bir odaklasa göstereceğim size. Bu yaprağı da kötü diye ben atayım mı acaba atmayayım mı dedim. Hemen bir bardağın içine koymuştum. Gerçekten yani şey olmuş bakın. Buradan patlamış. Eksem hemen tutacak. Toprak almam gerekiyor. Bakın hemen şuradan. Şurada bir şeyi var, kabartısı olmuş. Bakın hemen şey yapmış. Hatta bu sabah çiçeğimi sularken pileyanın kini de aldım. Hemen oraya koydum yanına. Bu arkadaşın yanına koydum. Şöyle. Belki o da köklenir diye. Bakın işte bizim balkonun hali. Balkonumun bu çeyrek bir kısmı arkadaşlar. Diğer kısımlarını da sonra göstereceğim. Şöyle göstermek istedim. Hemen şu Japon küpelerinin yanında episkiya cinsi bir çiçeğim daha var arkadaşlar. Bakın. O da böyle şöyle şöyle çok tatlı bir çiçek açıyor. Bakın.
Episkia'nın bir cinsiymiş bu da arkadaşlar. Şöyle kadife gibi yaprağı var. Bunu da arkadaşım bana küçücük bir daldan, minnak bir daldan böyle çok böyle parmak kadar vermişti. 2 yıl kadar oluyor. Böyle coştu ama üstlerinden çok arkadaşlarıma verdim. Koparıp veriyorum. Paylaşmak güzeldir. Onlar da bana çünkü her şey veriyorlar. Tabii ki paylaşırsan yani çok daha hem çiçeklerin olur. Bakın daha buralara o kadar çok çiçek gelecek ki. Ama şimdi havalar çok güzel oldu. Hele bugün muhteşem bir hava var. Bir de şurada böyle arkadaştan aldığım bir tane birkaç tane dediğim yapraklardan var arkadaşlar. Bakın onlar da bebek verdi bana. Bakın ara ara suladım. Bakar mısınız? Bakın. Bak ara ara suluyorum onları. Hep bebeklendiler bunlar. Bakın onlar da toprak istiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Çeşit çeşit. Arkadaşım bana böyle yap dedi. Ara ara üstlerini sula dedi. Çok güzel bebekler veriyor demişti. Şimdilik şöyle size şöyle karşıdan bir görüntü vererek hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Şöyle balkonumdan kısa bir görüntü vermek istedim size. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.